Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'de yeni sezondayız. Her şey çok hızlı değişti. Normalde pazartesi gününe dengelemeyi yetiştiremiyordu Supercell ama bugüne getirdiler. Fırının evrimi var, onu açacağız ve normal fırın zaten değişti. Yani konuşacak bayağı bir şey var. Eğer siz de evrimli fırını açacaksanız buradan Furkan kodunu yazarak bana gerçekten büyük bir destek vermiş olursunuz. Eğer Supercell Store'dan alıyorsanız oradan da Furkan kodunu yine yazabiliyorsunuz. Bir de video like atarsanız daha ne isteyeyim. Teşekkürler buradan destekler için. Şimdi evrimli fırını açacağız. Ve evrimli fırın ne kadar güçlü ben hiç denemedim. Normalde erken erişimim var. 3. seviyeyim ama ben nedense böyle erken erişimde video atınca videonun izlenme süresi çok az oluyor. O yüzden algoritma bozuluyor. Neyse şimdi evrimli fırını gelir gelmez kullanacağız. Bir de bu yıldız puanı da bastık. Görüntüsü değişiyor. Onu da yapmadığım için kızıyordunuz. Eğer yapmadığım kart kaldıysa yorumlarda belirtin. Ben bakıyorum bulamıyorum yani. <laughs> Nereden bakılacak? Neyse şimdi Royal haberlerine girip buradan nelere nerf gelmiş, nelere buff gelmiş göreceğiz. Şimdi Topçu Birliği nerf yedi. Gördüğüm kadarıyla da Topçu Birliği duvar yıkısını artık tek atmıyor. Böyle ufak detaylar çok önemli. Çünkü hafta sonu CRL var. Önemli e-spor turnuvası, kartlar bir tık geç düşüyor ama neyse biz hemen meta'ya uyum sağlayalım. Yeni kart diyebiliriz fırına. Fırın belki kilit kart olacak. O yüzden meta'yı hemen yalayıp yutmamız lazım ki bir şeyler çıksın. Şimdi hemen fırın kartını çözelim. İlk rakibe geçelim. Aslında fırının değişimini de ben çok beğendim. Şimdi fırını bırakalım. İlk defa bıraktım. Tam da zamanında bir çarpma. Daha erken atsaydım kuleye hızlanıp vururdu. Ve Topçu Birliği'ne bak, şak şak vuruyor vallahi. Beklediğim gibi bir şey değil ve zaten en merak ettiğim şeyleri ekledim. Üçlü minyon, fırın ve Topçu Birliği, bunları görmek istiyordum hemen. Adam hangi desteği oynuyor? İlk önce üçlü minyon hızlı gidiyor sadece. Hasarda falan bir değişim olmadı. Ve köprü spam'a girebilir çok hızlı hareket ettiği için. Rakibi görelim. Şimdi devi atalım arkadan çünkü elektro ejderhanın önünü süslemesi gerekiyor. Eğer süslemezse de Topçu Birliğim kesecek. Yani 5 iksiri heba etmiş olacak. O ne kadar vuracak ki? Bir tane vurur herhalde. 3 vuruşta mı alacak Topçu Birliği? O son vuruşunda ölürse fena olur. Bu arada Topçu Birliği eskisi olsa daha fazla hasar yerdik değil mi? Mesela. Çünkü bu hızlı vurdu zaten 3 vuruşta alıyordu. 2 vuruşta almıyordu. Öfke. Ve Dev Prens'i aldım fırını. Bence bu DS'de efsane gider diye. Hemen bir çarpma. Çünkü Dev Prens zaten çok tehlikeli ikili. Evet, fırında ateş ruhu çıkarıyor. Kendi vuruyor. Adamın yapacak hiçbir şey kalmadı. 3 milyona nasıl atağa hızlı hızlı destek veriyor. Orayı indireceğiz galiba. Tamam, son anda Valkyrie yetiştirdi. Adam bu arada kötü oynamadı. Eğer elektro ejderi çıkarıyorsan zaten yakalanman gerekiyor. Ben oradan sonra savunamazdım bile. Sadece böyle gördüğümüz küçük bir hata. Belki hata bile gözükmeyebilir. Adam elektro ejderi atmış maçın başı, bilmiyordu destemizi. Ama maçı kaybetmesine sebep oluyor. Şimdi evrimli fırınım var. Çok merak ediyorum. Dev arkası prens zaten durdurulamaz bir ikiliydi. Bir de üstüne fırın da gelince ne yapacağız?
Şimdi tekrardan prens. Şimdilik ilk hatamda ben fırını beğendim. Hem havaya karşı vuruyor. İşte sürekli ateş ruhu çıkartıyor falan. Adam beyitle de savunamaz. Eskiden çete atıyordu, iskelet ordusu falan. Evrimli megayı çıkardı. Arkadan evrimli fırın. Evrimli fırın galiba rakibini tam görmeden, yani normal çıkarıyor şu an. Ama mega şövalye önüne gelince hızlı hızlı çıkartacak galiba. Güzel bir alev topu. Evet. Fazladan bir tane daha çıkarıyor. Ve bu arada çok önemli bir şey. Tamam, şu an iki tane ateş ruhu gidiyor. Bu kart göründüğünden daha güçlü gibime geldi ama hadi bakalım. Daha ilk maçtan çok bir şey çözemem. Adam sağ tarafı savunayım derken solu evet savunamayacak. DS'miz o kadar güçlü ki bir de doğru oynayınca adam hiçbir şey yapamıyor ki. Gerçekten adam kötü bir oyuncu diyemem. Ama işte hatasız oynayınca direkt yakalarsınız bunu. Baskıya devam. Zaten maç da bitti, güzel. Direkt fırınla başlayalım. Rakip de bıraktı bu arada. Topçu birliği meşhur olabilir. Biz ateş ruhuna bir şey atmak zorunda değiliz. Adam aşçı birliği oynuyor. Prenses Kulesi de oynasa yine hasar yer ateş ruhundan. Biz rahatız ama. Bir de hızlanması da daha iyi oldu Topçu Birliği'nin. Fırın çok meta olursa Topçu Birliği'ni daha çok görürüz bence. Oo. Bizimkiler vuruyor, <laughs> adamınkiler izliyor. Öfke. Aa, Pekka DS'si. Sağ tarafı bıraktım. Topçu Birliği halletsin. Sol daha kritik. İlk önce devle diğer tarafa çeksem. İki tane kule birliği çalışsın. Yine fena tank eritiyorlar. Ben bilmiyorum ama Topçu Birliği öyle çok zayıflamamış ya. Hatta bazı kartlara karşı daha iyi bile olabilir. Mesela duvar ikizlere karşı daha kötü. Ama ne bileyim zaten 3 vuruşta alacağı bir şeyi elektroejlerde olduğu gibi büyük ihtimalle, yani demek istediğimi anladınız. Daha erken alacak çünkü daha hızlı vuruyor. Çarpmayı hazırda bekletiyorum. Aha vurduk. Şimdi devle güzelce çektik. Pekka'sını erittik. Bir zahmet yakalayalım yani. Zaten doğru oynadıktan sonra rakip aşırı aşırı anti değilse ki hata da yapıyor böyle. Ve biz kartları güzel çalıştırdık. Kule birliğini de öyle. Fırını atalım tekrardan. Adam da fırına karşı illa bir şey atmak zorunda. Aşçı birliği zaten ben sevmediğim kule birliklerinden bir tanesi. Hançer düşesini de pek sevmem. Çünkü çok yavaş vuruyorlar. Hançer düşesiyle yakalanırsınız falan. Alev topu atalım. Fırın ölmüyor ama bayağı canını götürüyor. Bir de 16 seviye, 15 olsa. Güzel. Fırını tankladık da ölecek, adamınki kesiyor. Bir de oduncu. Hazır PK deve vuruyorken. Tamam, kestik neredeyse. Eyvah eyvah. İyi tamam. Topçu birliğine bırakalım. Kesiyor zaten hızlı hızlı. Oy, fırın vuramadan kesti. Benim çok kafam karıştı Topçu Birliği hakkında. Çok mu daha güçlü oldu falan. Tamam, hasarı gitti ama hızlı vurması daha mı çok yararlı olacak bizim için? Arkadan bir prens. Soldan Pekka gelir diye düşünüyorum. Şimdi fırın da var. Fırın çok iyi defansta iş yapar, evrimli fırın. Sürekli ateş ruhu bırakacak. Başımıza yeni bela kart çıkacak gibi ama dur bakalım. Zaten bait'ten sıkılmıştık. Adam elektro büyücü yanlış attı bu arada. Öfkelendirelim hatta, daha da çok çıkarsın. <laughs> İlk önce dev. Tanklıyoruz bir de. Neyse 3 milyon atamam. Adamın fırını pişirir yoksa.
Tekrardan fırın. Fırın gameplay sadece. Biriktirebildiğimiz kadar fırın biriktiriyoruz. Öfke. Tamam, güzel. Adam soğumuştur oyundan. Arkadan biz de minyonları bırakalım. Artık hızlı hızlı uçuyorlar. Görelim şöyle uçsunlar biraz. Yine metada çok göreceğimizi düşünmüyorum ama etkili olmuş yine. Artık daha tehlikeliler. İksirin kalmazsa hızlı hızlı kulene ulaşacak yani. Bu büyük bir artı. Dev DS'si de geçen sezon çok fazla kullanılmıştı. Yine bu sezon görebiliriz bence. Evrimli oduncuyu desteğe ekleyemedim. Fırını görmek istiyorum o yüzden. Şimdi önemli kartı çıktı. Devle bir deneyelim bakalım. Direkt ilk atakta yakalayacağız diye bir şey yok. Tersten bir anda gelirse de fırın bir şeyler çıkartır herhalde. Tamam, savunmaya yattı adam. Oduncu da iyi vurdu ha. <laughs> Adam bıraktı ama. Dur bakalım. Şimdi devin arkasına atmak isteyeceğim tek kart fırın ve çok uzaktan bırakıyorum ki. Zaten o destekleyecek ateş ruhuyla. Bir de üstüne prens bıraksak. O delip geçiyor zaten adamın savunmasını. Yani aşırı hasar verecek bir kart bırakıyoruz. Dev tanklıyor. Arkada da yardım edecek fırın var. Daha iyi üçlü olamaz herhalde. Bu üçlü çok güçlü. Hadi prens. Hatta öfke atsam. Deli dehşet gittik de ulan prens bir tane vursaydın. Zaten ilk hatamızda böyle çok vuramamak kadar normal bir şey yok. Adam enayi değilse zaten savunmayı iyi yapıyor. Ve bu kadar hasar alıyor. Ki güzel de maç dönüyor ama olay şu. Adamı döngüye sokacağız. Nasıl? Her savunuşunda kartlarımız ve atağımız güçlü olduğu için bizden 2-3 iksir daha çok harcıyorlar. Ve böylelikle arkadan yeni dev atağı başlattığımızda illaki bir yerde yakalayacağız. Yakalanmak zorunda çünkü. Aha, buz büyücüyü tek atacak mı diye bir baktım da yok burada. Neyse, hızlı hızlı vurdu zaten ikincisini. İşte böyle detaylar da önemli. Mesela topçu birliği normalde keseceği kartı iki vuruşta alırsa o zaman yandık yani. Öyle de durumlar olacak tabii ki. Alışmak lazım. Çok tehlikeli. Mesela buz büyücü tek atacak mıydı, atmayacak mıydı yani o yarı canına? Belli olmadığı için. Şimdi çarpma, evrimi çarpmam da dönüyor. Öfkeyi bıraktım. Havanı hızlı hızlı keselim orada. Arkadan ikinci dev atağı. Tam söylediğimi yaptım şu an. Adam ilkini savunurken zorlandı. Evrimli havana da kule bırakmak olmaz tabii. Normal havana olsa bırakayım bir anda kule alayım, 30 saniye kalmış ama. Oduncuyu bırakmak zorunda kaldık. Hatta bayağı savunuyor. Evrimli fırını pişiriyor. Oradan alev topu. Çok fazla vuracaktı. O kadar tehlikeye giremem. Şimdi atak sırası bizde. 3 tane ateş ruhu oldu orada. <laughs> Şaka gibi. Gerçi o buz büyücünün biraz daha canı gitse evet. Adam yok ya. Çok sıkıntı galiba. Çok da güzel desteğe koymuşum gibime geldi bana. Adamın yapacak bir şey kalmadı maalesef ki. Güzel maç döndü. Bu da son rakibimiz olsun. Bir de şeyi düşündüm ben maça girmeden önce. Önceki rakibin yerinde olsam ne yapabilirdim? Galiba hiçbir şey yapamazdım. O hata savuşturamam ki. Çerçöp atmam gerekiyor. Fırın var. Ne zaman çıkartacağı da belli değil. Zaten atıyor öyle random.
Çerçöpü nereye kullanacağım? Belki korumalar olsa tek yemiyor en azından. Goblinler falan bayağı kötü olur. Prens atalım. Oduncu ölecek hemen çünkü. Mesela korumalar atsam fırın ateş ruhundan tek yemiyor. Şimdi şöyle de bir çarpma. Bir de en kötüsü goblinlere olur. Çünkü 2 iksir veriyorsun. Adam 4 iksire fırın atıyor. Yani sınırsız çıkartıyor ayakta kaldığı sürece. O yüzden goblinler çok boş ölmüş olur falan. Bazen de devi böyle defansa kullanıyorum çünkü savunmada kart yok. Tank kartı atmam gerekiyor. Adamda da fırın var. Güzel, buna karşı oynamak da keyifli. En azından tecrübe kazanıyorum. Adamda da hançer düşesi var ya. Ya bizim fırına karşı sonuçta biraz daha etkili ama tank kartımız var. O yüzden bıçaklarını bitirebiliyoruz. Bak bak prense bak, normalde hızlanmıştı da. Nasıl kesiyor? Buna da bir nerf getirmediler. Şaka gibi madenciye bile geldi. Unuttular prensi. Çarpma atsak. O ona tek atar mıydı acaba? Keşke görseymişim de atsaymışım. Veya hiç atmasaymışım. Sonuçta çözmeye çalışıyoruz. Neyse sıkıntı değil. Adam ne oynuyor tam çözemedim ama. Kara Prens, Prens, Haydut falan. Garip bir destesi var. Kendi yapmış galiba. Evrimli fırını da döndürmek için artık atalım. Hiç kullanamadık bu maçta. Arkadan bir de kartları biriktirelim. Adamda büyük hata gelecek. Güzel. Kendi arenamda savunmak çok daha iyi. Mesela iki taraf boss fight oynuyorsa ilk çıkaran genelde sıkıntı yaşar. Prenslerde de öyle ama Pekka'sı eritebilir. Alev topu. Fena bir alev topu şeyi attırdı bize. Yan yana attı ya kartları, fena öne geçtik. Tekrardan dev. Hançer düşesinin cephanesi de bitti. İşte bu kule birliğini bu yüzden sevmiyorum. Rakip de olsun zaten. Eğer ağır deste oynuyorsam. Oo, tutamazsın sen bunu. Çünkü kule birliğin yok o sıra. Gerçekten hiçbir etkisi yok. Nedense bir ben sevemedim galiba. Seven var mı aranızda bilmiyorum ama. Yani bıçağı bittikten sonra sanki kule birliğin yokmuş gibi. Kendi başına kes yani. Yalnız kalıyorsun. Sanki şu maçlardan bir iki şey analiz ettik yani. Kafaya kodlayalım da unutmayalım. Daha öğreneceğimiz çok şey var ama süremiz kısıtlı. CRL çünkü hafta sonu çok az süremiz var. Ama öğrenebildiğimiz kadar da öğrenmekte fayda var. Onun dışında evrimli fırını tavsiye ederim ben. Güçlü olmuş. Dengesiz mi değil mi onu da çözeceğiz. Şu an için ben beğendim, güçlü geldi. Eğer alacaksınız da dediğim gibi Furkan kodunu kullanmayı unutmayın. Bir de artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.